Piri Paşa'yı çağır bana Pargalı.
Divan için mi görüşeceksiniz hünkârım? Piri Paşa huzura kabulünü bekler hünkârım.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun hünkârım.
Hayırlı olur inşallah Piri Paşa. Bizi yalnız bırak İbrahim.
Sultanım. Hatice Sultan. Hatice Sultan. Sultanım, ne yaptın sen? Hatice Sultan ne yaptın sen? Ne olur aç gözlerini. Sultanım açın gözlerinizi ne olur.
Has odabaşım, hünkârımız sizi çağırıyor.
Pargalı, gel otur şöyle. Al kalemi eline, yaz. Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinden olma. Ayşe Hafsa Valide Sultan'dan doğma. Hatice Sultan'a, Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi'yi namzet tayin ettim.
Sultanım ne olur aç gözlerini ne olur. Allah rızası için bak bana. Hekim kadın nerede kaldı? Ne olur uyan hadi ne olur.
Ne oldu? Nesi var Hatice Sultan'ın? Aman Allah'ım.
Yüz bin duka altın mihri muaccel bedeli tayin edilsin. Ağırlıklar hazırlansın. Nişan hazırlıklarına tez başlatın.
Hemen hünkârım.
Hatice Sultan'a yakışır bir nişan istiyorum Pargalı. Bu kutlu günün sorumluluğu Sümbül Ağa'da ama ben seni bilirim.
Şer- şeref duyarım hünkârım.